Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ın kaybolduğu gün, olayın seyrini en çok etkileyen detaylardan biri, Bayram Helvacı'nın ilk saatlerde kimseye haber vermemesi ve arama çalışmalarına katılmaması oldu. Bu durum, hem köy halkının hem de araştırmacı ekiplerin dikkatini çekti ve soru işaretlerini artırdı. Yetkililer ve programlar tarafından yapılan değerlendirmelerde, Bayram'ın olay günü sergilediği tavırların birçok açıdan incelenmesi gerektiği ifade edildi. Bu noktada, neden böyle bir davranış sergilediği ve hangi faktörlerin bunu etkilediği üzerinde duruluyor. Olay günü, Huriye ve Küçük Osman evden ayrıldıktan sonra, Bayram'ın durumu hakkında çeşitli iddialar ortaya çıktı. Bazı komşular, Bayram'ın evde kendini gözlem altında tuttuğunu ve durum farkına vardığı halde polise veya çevredekilere hemen haber vermediğini söyledi. Bunun neden kaynaklandığı konusunda ise çeşitli açıklamalar öne sürüldü. Bazı tanıklar, Bayram'ın olayın başında şaşkın ve ne yapacağını bilemez bir halde olduğunu iddia etti. Bu şaşkınlık ve paniğin tepki vermesini geciktirmiş olabileceği düşünülüyor. Bir başka önemli nokta, Bayram'ın arama çalışmalarına katılmaması. Arama faaliyetlerinin başladığı ilk saatlerde, bölgede görevli ekipler ve köylüler, Bayram'ın herhangi bir şekilde yardım etmediğini gözlemledi. Yetkililer, bu durumun soruşturma açısından dikkat çekici olduğunu, ancak psikolojik durum ve olay karşısında yaşanan travmanın da bir etkisi olabileceğini belirtti. Uzmanlar, bir kişinin yakınlarının kaybolduğu ani ve stresli durumlarda bazen dona kaldığını, harekete geçmekte gecikmeler yaşayabileceğini ifade ediyor. Bu açıklamalar, Bayram'ın davranışlarını doğrudan suç olarak değerlendirmeden anlamaya çalışmayı amaçlıyor. Köy sakinlerinin ifadeleri, Bayram'ın evde bir süre yalnız kaldığını ve olay farkına vardığında ne yapacağını düşünmek için zaman harcadığını gösteriyor. Bazı iddialara göre Bayram, polise haber vermek veya arama çalışmalarına katılmak yerine kısa süreliğine olayın boyutunu kavramaya çalıştı. Bazı kişiler bu davranışı eleştirse de psikolojik bir tepki olarak değerlendirenler de oldu. Uzmanlar, özellikle travma ve ani kayıplar karşısında insanların farklı tepkiler verebildiğini ve bu durumun normal bir stres tepkisi olabileceğini ifade ediyor. Ayrıca, Bayram'ın olay gününde karışık duygular yaşadığı ve bu nedenle harekete geçmekte geciktiği iddiaları da gündeme geldi. Programlarda aktarılan bilgiler doğrultusunda bazı tanıklar Bayram'ın içine kapanık bir halde olduğunu ve olayın ciddiyetini fark etmesine rağmen hemen müdahale etmediğini dile getirdi. Bu durum, çevrede soru işaretleri oluşturdu ve Bayram'ın niyetine dair çeşitli yorumlara yol açtı. Ancak resmi makamlar bu yorumları doğrulamış değil, yalnızca gözlemler ve iddialar üzerine değerlendirme yapılıyor. Olay günü Bayram'ın polise haber vermesi ise kaybolan kişinin bir gün sonrasında gerçekleşti. Yetkililer ve programlar bu gecikmenin soruşturma açısından önem taşıdığını vurguladı. Bazı uzmanlar bu gecikmenin psikolojik durum, şaşkınlık ve olayın ani ciddiyetiyle açıklanabileceğini söyledi. Diğer bir bakış açısı ise gecikmenin soru işaretleri doğurması açısından kritik olduğuna dikkat çekiyor. Bu nedenle ekipler, olay günü yaşananların detaylı bir şekilde incelenmesi gerektiğini belirtti.
Köyde yaşayan bazı kişiler, Bayram'ın olayın ilk saatlerinde çevreye bilgi vermemesinin hem kendi içinde kaygı yaşamasından hem de neler yapılacağını düşünmekten kaynaklanmış olabileceğini ifade etti. Bazıları ise davranışın alışılmadık olduğunu, hatta bazı tanıkların bunun garip ve normalin dışında bir durum olarak yorumlandığını aktardı. Bu farklı yorumlar, kamuoyunda tartışmaları artırsa da, olayın gerçek seyrini anlamak için resmi soruşturmanın sonucunu beklemek gerektiği vurgulandı. Arama çalışmalarına katılmaması ile ilgili olarak da çeşitli açıklamalar öne sürüldü. Bayram'ın kendi aracı olmadığı, bölgeye ulaşmakta güçlük çektiği, bu nedenle aktif olarak arama faaliyetlerine dahil olamadığı iddia edildi. Bazı tanıklar, Bayram'ın olayın ciddiyetini tam olarak kavrayamadan veya hazırlıksız şekilde karşı karşıya kaldığını belirtti. Uzmanlar, bu tür durumlarda insanların bazen hareketsiz kaldığını, gözlemlemeyi tercih edebildiğini ve ani kararlar almakta zorlandığını ifade ediyor. Sonuç olarak, Bayram'ın olay günü davranışları, hem köy halkı hem de araştırmacı ekipler açısından soru işaretleri oluşturdu. Kimseye haber vermemesi, arama çalışmalarına katılmaması ve polise başvuruyu geciktirmesi, bu soru işaretlerinin temelini oluşturdu. Ancak bu davranışların kesin suç göstergesi olmadığı, çeşitli psikolojik ve çevresel faktörlerle açıklanabileceği vurgulanıyor. Resmi makamlar ve soruşturmayı yürüten ekipler, olayın tüm detaylarını titizlikle inceliyor ve her ihtimali değerlendiriyor. Şu an için, Bayram'ın davranışlarının nedenleri tam olarak açıklığa kavuşmuş değil. Psikolojik etkiler, şaşkınlık, travma, hazırlıksızlık ve çevresel faktörler, tüm bu davranışların olası açıklamaları olarak ele alınıyor. Kamuoyunun merak ettiği soruların cevabı ise, soruşturmanın ilerleyen aşamalarında netlik kazanacak. Bu nedenle, olayın gerçek seyrini anlamak için beklemek ve tüm iddiaları resmi açıklamalarla değerlendirmek büyük önem taşıyor.